Az önce topraktan biraz patates topladıktan sonra en zevkli hasadın gene kornişon olduğuna karar vererek seramızın içerisine girdik. Kornişonlarımızı Erol Bey topluyor. Bu arada tohumdan yetiştirdiğimiz bu acı biberler var. Karpuzlar var. Daha hala çıkan fideler ve buranın orman olması. Şimdi buraları bizim bir el atmamız lazım. Diğer diktiğimiz fidelerde.
Araya salatalık karışmış sele.
İşte Çengelköy karışmış olabilir. Ne karışacak başka? Selen ikisinin arasındaki farkı bazen bilemeyebiliyor.
Ama bunlar ne güzel olur turşu olarak.
Salatalı. İşte onları ben turşu yapacağım. Şu küçükleri de topla baksana.
Hayır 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 hayır.
Ne? Bunu almayacak mıyım?
Ben büyük büyük seviyorum ben.
Tamam sen büyük ya işte şu karşıdakinden.
Kütür kütür.
Uf, ellerim de şey patates ayıkladım diye şu.
Hangisi?
Şu.
O salatalık. O kalsın.
Tamam işte. Niye kalsın ya?
O kalsın.
Bak bu da turşuluk işte kornişon. Şimdi hemen ben turşusunu yaparım onun.
O zaman şunu da alayım.
Al. Hemen turşusunu yapalım. Bak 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 şurada da var.
O salatalık.
Evet salatalık.
Gel. Bak.
Ben tabii kendimi buralarda kaybettiğim için. Evet.
Hadi bu da senin için küçük olsun.
Şimdi biz bunları nasıl mı yetiştirdik? Biz bunların tabii tohumdan yetiştirdikten sonra şaşırtmasını yaptık. Şaşırtma yaptıktan sonra seranın içine gübreli yumuşacık toprağın içerisine diktik. Ama tabii bizim çömezliğimize geldi. Daha doğrusu benim çömezliğime geldiği için nedense böyle sık dikmişim. Bunların aralarında iki karış olması ideal arkadaşlar.
Çiçeği burnunda deyimi budur bak.
Evet, çiçeği burnunda değil.
Hani genç kız anlamında çiçeği burnunda derler ya.
Ay. İşte biz de böyle kendi çapımızda kornişonlarımızı yapalım. Turşularımızı kendimiz yetiştirdiklerimizden kuralım hevesiyle. Tohumdan hem işte biraz Çengelköy hem de gördüğünüz gibi şöyle kornişonları şöyle göstereyim.
Selam, bir tane var.
Yetişti. Bakın bakın bakın.
Balina olmuş.
Şimdi bunlar belli bir boya geldikten sonra arkadaşlar tamam balina olmuş anladım.
Sele. Sele.
<laughs> Mobidik olmuş.
Görmemişiz arkada.
Evet, görmediklerimiz olabiliyor. Şu arkada da var. Şurada, şurada. Tam burnunun ucunda da var.
Bu daha küçük.
Ama turşu yapacağım Erol. Kornişon turşusu küçük olur zaten.
Peki.
Erol Bey böyle salatalıkların tabii büyüğünü sevdiği için de biz böyle toplamaya devam ediyoruz. Ha, ne diyeceğim? Şimdi bu çiçekleri daha açmadan boyları uzamaya başladığı zaman hemen ağdıttırıyorsunuz. Alt tarafındaki yaprakları mutlaka alıyorsunuz. Bakın mesela alttaki su değen yapraklarda böyle mantarlaşma olabiliyor. Bunları hemen imha edin arkadaşlar. Ve ilk o küçük küçük çıkmaya başladılar ya, ben
Şunun gibi.
aralarındaki şeylere kadar, çiçeklerine kadar aldım. Ve aldıktan sonra yaprakları patır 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 her biri çiçek açmaya başladı. Ve bu her bir çiçeğin altında kornişon var arkadaşlar. Yani budama ve ağdıttırma burada çok önemli. Her seferinde evet gücün meyveye gidebilmesi için gördüğünüz gibi yani verimli salatalık, verimli kornişon almak istiyorsanız ağdıttırmadan önce ilk çiçekleri mutlaka alıyorsunuz.
Güç meyveye gidiyor o zaman.
Altındaki yaprağı alıyorsunuz. Bununla ilgili YouTube'da videolar var. Mutlaka izleyin. Gördüğünüz gibi ben böyle altındakileri olduğu gibi aldım mesela. Üstteki yaprakları bıraktık. Çünkü sulama esnasında olur, gübreden kaynaklı olabilir. Böyle beneklenen yapraklar hastalık taşır. O yüzden ne yapıyoruz? Son kez şöyle şuradaki kornişonları da göstereyim.
Şeyin örneğini göstereceğim sana, gel.
Bak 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 bak.
Gel.
Ay. Yani hobi amaçlı uğraşan arkadaşlar da gerçekten çok zevkli. Yani ben bunları tohumdan yetiştirdim. Tabii bunlar benim şu anda bu sene ilk çömezliğime denk gelen kornişonlar olduğu halde ben şu anda çok rahat 4 kavanoz, hayır anneme de yaptım. 5 kavanoz kornişonumu yaptım. Ve bugün de yapmaya devam edeceğim. Biz itina ile kornişon topluyoruz ve çiçeklenmeyi siz de görün.
Bak. Şunu anlat, gel. Şimdi bak. Bu bir yan dal.
Yandalı da alıyorsunuz, evet. Bak ana gövde orada.
Şurada sadece bir tane olduğu için bırakmıştım ama yaprağı olmadığı için o da kurumuş. Bunlar da yok edin.
Hiç gerek yok. Bak şimdi şu sararan delik delik olan yaprakların hepsinin toplanması gerekiyor, budanması gerekiyor. Şimdi biz bunlara girişeceğiz.
Mesela şurada bir yan dal olabilir. Ha, gerçi bu yaprakmış ama bu bir yan dal mesela.
Normalde sağlıklı yaprak ve çiçekler bu şekilde olacak. Yan dalları alıyorsunuz. Gövdeden olduğu gibi budayın. Budadıktan sonra o kendi zaten ağıyor. Ağdıktan sonra böyle çiçekli güzel kornişonlarınız oluyor.
Gel.
Kendi turşunuzu kendiniz yapın.
Yan dala bir örnek daha gel.
Yandala bir örnek daha.
Bak. Bu bir yan dal.
Evet, onu alıyoruz.
Ağacı nasıl bir kolu daha gidiyor ya, onun gibi.
Şu arkadaki kornişonu da alır mısın?
Bunu yok edin.
Yapraklar da olabildiğince yok edin. Gerçi şöyle bir tavsiye var.
Yani gördükçe gördükçe almanız gerekiyor açıkçası.
Gerçi şöyle bir tavsiye var. Tam dibinden koparmayın. Birazcık şöyle 1-2 santim üstünden koparın dalları derler. Yaprakları. Yani şu yaprak ya.
Ve böyle patır patır ürün alabilirsiniz.
Yaprak ya şöyle birkaç santim uzağından.
Ki evet. Ki yani bu bizim şu kadarlık bir mesafe. Şöyle bir mesafe ve hobi amaçlı yapılmış.
Aha, gel, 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 gel.
Yani bizim öyle ticari bir şeyle
Ticari bir kaygımız yok.
amaçla yapmış olduğumuz ya da o kaygıyla yapmış olduğumuz hiçbir şey yok. Hiçbir yani inek samrası ve keçi gübresi haricinde hiçbir gübrede kullanmadık.
Ve su, toprak, keçi gübresi.
Su, toprak, keçi gübresi, inek samrası, yani karıştırdık. Normal çapaladık. Tohumdan şaşırtmasını yaptık. Budamasını yaptık. Ağdıttırdık. Ağdıttırdıktan sonra da işte tekrar alt dalları budadık. Ben gene bunları alırım ki. Küçük müçük bana ne?
Selen çok küçük onlar ama da.
Kornişon. Ama turşu olacak. Kornişon turşu küçük olur. Biz böyle tartışmaya devam ederken arkadaşlar size de şu güzellikleri şöyle göstereyim. Mümkünse evet hobi bahçeniz yapabilirseniz böyle kornişonlardan yapabilirsiniz. Biz çok sevdik. Sizin de seveceğinizi düşünüyoruz. Görüşmek üzere.